Boyun kütletme egzersizleri, boyun bölgesindeki kasları güçlendirmeye ve boyun ağrısını azaltmaya yardımcı olabilir. Ancak, boyun kütletme egzersizlerinin doğru şekilde yapılması önemlidir. Yanlış yapılması durumunda boyun kaslarına zarar verebilir ve daha fazla ağrıya neden olabilir. Ancak, boyun kütletme egzersizleri doğru teknikle ve uygun miktarda yapılmalıdır. Aksi takdirde boyun kaslarına zarar verebilir ve daha fazla ağrıya neden olabilir. Ayrıca, boyun kütletme egzersizleri, belirli tıbbi durumları olan kişiler için uygun olmayabilir. Bu nedenle, bir egzersiz programına başlamadan önce bir sağlık uzmanı veya fizyoterapist ile konuşmak önemlidir. Sonuç olarak, boyun kütletme egzersizleri boyun bölgesindeki kasları güçlendirmeye yardımcı olabilir ve boyun ağrısını azaltabilir. Ancak, doğru teknikle ve uygun miktarda yapılması önemlidir. Sağlık uzmanı veya fizyoterapist ile konuşmak, doğru egzersiz programını belirlemek için önemlidir. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.